Selamlar Asayiş Berkemal'in güzide izleyicileri. Videomuza hoş geldiniz. Biliyoruz, La Casa de Papel ismini duyunca birçoğunuz şaşırmış olabilir. Bildiğiniz üzere biz genelde yabancı yapımları incelemeyiz. Bunun sebebi de aslında çok basit. Farklı ülkelerde kolluk kuvvetlerinin tabi olduğu mevzuatlar farklı olduğu için ve biz de bu mevzuatları bilmediğimiz için şimdiye kadar bu dizileri incelemekten kaçındık. Ama bu videoda bu kuralı biraz esneteceğiz. Bildiğiniz üzere La Casa de Papel aslında İspanyol yapımı olan suç temalı bir dizi. Ama bize göre değil. Yani bize sorsanız dizi 2000'lerde Türk televizyonlarında izlenen reality şovlardan hallice. Zira dizide suçtan çok karakterler arasındaki ilişkiler anlatılıyor. O yüzden ülkemize bu kadar tuttu ya zaten. Ama Netflix suç diyorsa biz de suç diyelim şimdilik.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Gelelim bizim diziye nasıl bakış atacağımıza. Efendim malum mevzuat bilmediğimiz için biz dizinin evrensel olan silah ve taktiksel yönlerine bakış atacağız. Keyfine dalgasını geçeceğiz. Son olarak da bir düşünce deneyi olarak dizide yaşananlar ülkemizde olsaydı nasıl olurdu gibi teorik bir bakış açısı deneyeceğiz. Efendim hazırsanız karşınızda polis La Casa de Papel izliyor. Şimdi efendim dizimiz aslında bir reality show dedik ya, işte bu yüzden olabildiğince ucuz senaryolar ve saçma mantık hataları içeriyor. İlk sahnemiz dizimizin 3. sezonundan. Sahnemizde bizim kırmızı tulumlular tulumları çıkarıp asker kılığına girerek bankaya girmeye çalışıyor. Bankayı koruyan kolluk kuvvetlerine gidip diyorlar ki,
Bizi bilmem kim paşa gönderdi. Selamı var. Bankayı bundan sonra biz koruyacağız. Bize teslim edecekmişsiniz.
Sen de bunu yedin. Evet abi.
Bunun üzerine de bizim bu kolluk kuvvetimiz de telsizden bir yere anons geçiyor. Diyor ki bu doğru mu? Tam o sırada bizim profesör nasıl yapıyorsa kriptolu telsiz frekansına girip diyor ki bilmem kaçıncı güvenlik şeysinin alarmı başlatıldı da bankayı orduya teslim edin. Şimdi bu sahneyi izleyince aklımıza ilk gelen soru şu oldu. Bunun hatalarını düzeltmeye nereden başlasak? Hani sahne öyle saçma ki size bizim ülkemizdeki protokolleri anlatıp onun üzerinden İspanya gibi gelişmekte olan bir ülkede böyle saçma protokoller olmaz desek tamam da biz de dahil olmak üzere her ülkede kağıt bürokrasisi denen bir olay var. Bunlar belge göstermeden sadece sözlü talimatla kriptolu telsizden söylüyor da bunu bir de izleyiciye yediriyorlar. Hani öyle oldu uzatma der gibi.
Tamam uzatma Tezcan.
Bunlar yine sağa sola bükülüp oldu bittiye getirilen sahneler. Şimdi sizlere dizideki her olayı kurtaran bir nesneyi tanıtacağız. Sahnemiz dizimizin ilk sezonundan. Rio ve Tokyo isimli iki kumrumuz polis ile çatışıyor. Üzerlerindeki yeleklere dikkat ediyoruz. Evet, bu yelekler Kevlar dediğimiz kumaştan üretilen hafif yeleklerden. Yani sadece 9 mm mermi tutabilirler. Daha yüksek kalibre mermi tutmaları için balistik plaka gereklidir efendim. Şimdi bu bilgileri verdiğimize göre devam edelim. Bu Tokyo Hatun polisle çatışırken durduk yere açığa atlıyor. Polisler de bunu kevgire çeviriyor. Peki ölüyor mu?
Hayır tabii ki. O yelekler o mermileri tutmaz. Dediğimiz gibi. Hadi tuttu diyelim, darbe etkisiyle en az 3-5 kaburga kırılır. Daha bu hiçbir şey. Geriye ileriki sahnelerde ne vasıflar yükleniyor bir bilseniz ki o sahnelere de geleceğiz. Bu Tokyo Hatun vurulduktan sonra sahneye hangi şehrimiz giriş yapıyor?
Malatya. Hayır. Gaziantep.
Denver Efendi sahneye giriş yapıp başlıyor uzun namlulu silahıyla polise mermi yağdırmaya. Ama polislerde kalkan var efendim ve kalkanların bir özelliği de yakın mesafeden gelen mermileri sektirmesidir. Denver Efendi'nin normalde bu sahnede seken mermilerden dolayı yaralanması içten bile değil. Bakın Kurtlar Vadisi bunu ta 2004 yılında şu sahnelerle ifade etmişti.
Kapı çelikse seken bize girer. Demirse deler geçeriz.
Peki bitti mi bu fantastik çatışma sahneleri? Hayır efendim, daha neler var dizimizde neler. Hani izleyen kişi hayatında hiç silah tutmamış olsun. Yine saçmalıkları fark etmesi gerekir. Biz şimdi bu sahnelerin en tepe noktası olan fantastik çatışma sahnesini sizlere göstereceğiz. Sahnemizde Denver ve Rio asansöre binerken içeriye bir el bombası atılıyor. Peki bilin bakalım bizimkilerin yardımına yine kim yetişiyor? Evet, çelik yelekler. Çelik yelek ve kasklarını el bombasının üzerine kapatan ikilimiz saldırıdan ufak bir kulak çınlamasıyla kurtuluyorlar. Hadi ölümsüzlük şifresi yazmış karakterlerin ölmemesine bir şey demeyelim de sevgili el bombamızın 5 saniye olan patlama süresini sırf ikilimiz yeleklerini çıkarsın diye 14 saniyeye uzatması da ayrı bir kibarlık doğrusu.
Merak etmeyin, siz rahat rahat soyun.
Sahnenin devamı daha da fecaat. Bakın, bir uzun namlulu saldırı tüfeğinin şarjörü genelde 30 fişek alır. Bazı özel eklentilerle bunu arttırabilirsiniz. Ama o zaman bile tetiğe basılı tutarak atış yaptığınızda şarjörünüz yaklaşık 5-10 saniyede biter. Bakın bu arkadaş atış yapmaya başlıyor ve hiç durmadan tamı tamına 1 dakika 48 saniye boyunca atış yapıyor. Yetti mi? Hayır, bunu bir de 3 defa önden, 2 defa arkadan vuruyorlar. Ve tabii ki yine çelik yeleğimiz senaristimizin öldürmek istediği karakterin hayatını kurtarıyor. Hani biz bu sahneyi izleyince bir zamanlar şu sahnesiyle dalga geçilen Cüneyt abimizle bir kez daha gurur duyduk.
Ben yıkılmam. Aç kalırım. Belki ölürüm.
Ve gelelim son sahnemize. Nairobi ablamızın öldüğü sahne. Şimdi bakın, rehin alan adamın elinde tabanca var. Bizimkilerin elinde 4 uzun namlulu otomatik silah, 3-5 tane de el bombası. Aradaki mesafe 3 metre. Adam Nairobi ablamızı vuruyor ve başlıyor koşmaya. Bizimkiler 4 otomatik silahla adamı vuramıyorlar. Adam takla atarak kaçıyor. Takla. Bir saniye. Biz bu sahneyi bir yerden hatırlıyoruz ama.
Velhasıl kelam efendim, suç dizisidir, banka soyulur mottosuyla çıkan bir dizinin aslında ana temasına hiçbir özeni vermediği ve sadece karakterler arası kim kime sulanmış, kim kime ihanet etmiş temasıyla yürüdüğü bir ucuz dizi olan Lan Kasada Para Yok dizisi sizce dünyada o kadar çok ses getirmezken nerede tutmuş olabilir? Tabii ki ülkemizde efendim. Dedik ya, dizi aslında bir reality show diye. Hatta direkt Acun'un Survivor'ı desek yalan olmaz. Asıl tema ıssız adada hayatta kalmak ama herkes yarışmacıların kavgalarını izliyor.
Patates!
Ve gelelim dizide bizi rahatsız eden polisleri kötü, suçluları şirin gösterme muhabbetlerine. İspanya bile olsa suçluların yağlanıp aklandığı
Ama onlar iyi insanlar. Sadece soygun yapıyorlar. Polis mi? Polisler kötü. Onlar gaddar.
gibi mesajların verildiği diziler, bunlar dizi ya diyerekten geçilmemeleri gerekir efendim. Bakın suç dizisi deyince akıllara ilk gelen dizi olan ve bizce bu konuda en tepe oynayan Breaking Bad dizisine. İşin en sonunda suçu işleyenin bedelini er geç ödediği mesajını ne güzel vermekte. Başta belirttiğimiz düşünce deneyine gelecek olursak, eğer dizide olduğu gibi bir grup üşütük Türkiye'de Merkez Bankası'na girip para basmak istese ne olur? Şimdi efendim bu düşünce deneyimiz maalesef başlamadan son bulacak. Çünkü biz kimsenin Merkez Bankası'na girip TL basmaya tenezzül edeceğini düşünmüyoruz. Zira direkt para basacakları kağıdı mürekkebi çalsalar muhtemelen daha karlı bir iş olur. Efendim bu haftalıkta bir dizi incelememiz olan videomuzun sonuna gelelim. Ve haftaya başka videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Asayişiniz Berkemal olsun efendim.
09. Devam et. Açın burayı. Devam et.